Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni pack tanıtacağım arkadaşlar. Bu benim pack'im. Bu arada şuradaki King Ali yazısına di- dikkat etmeyin. Arkadaş şey pek e, şeyden direkt uğraşamadım. Bu arkadaşımın pack'inin üzerinden yaptım. Yani sildim, bunların üzerinden yaptım işte. Neyse, gelin pack'e geçelim. Burada bir kanlı kollu böyle arkasında Minecon pelerin olan bir skin var. İşte böyle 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 bir tane el hareketi yapan skin var. Poz vermiyor yani böyle. Toolbox olmayanlar için güzel bir skin pack olabilir bu. Ama bozuk bir skin var. Bu bozuk skin'i silmeyi unutmuşum. Ali'den kalan, kalan skinlerden biri. Bu var. Böyle tam normal sade kanlı kollu. Böyle bu bozuk var, söyleyeyim. Bu bozuk bir skin. Bunu kaldıracağım. Bunu da Ali'den kalma bir skin. Bu var böyle garip bir skin var. Bu, bu da Ali'den kalma. Bu var. Bu, bu Jison'u benim değil Jison bu arada. Tüm Jison'ların çoğu benim değil. Böyle bir skin var. Kaymış biraz ama Harkos bence güzel. Kullanılır. Böyle bir skin var. Aşırı güzel. Tam pozluk skin. Böyle küp var. Böyle e, toprak küp var böyle şey virüs küpün. Şurada Dead Thing var. Bu Dead Thing böyle kanlı kollu Dead Thing. Böyle bir şey var. Buna farklı insanlar koymaya üşendim tabii ki de. Burada bir şey küçük skin var. Burada büyük bir skin var. Bu da Dead Thing olan büyük bir skin. Bak bu Dead Thing, bu da normal büyük skin. Bu da poz vermek için bunu da bir başka birini koymayı unuttum. Bu da buz makineli bir skin ama aşırı arkası da var. Biraz garip. Bu çalışan Dead Thing. Bunun, bunda bir sıkıntı yok. Böyle arkasına siyah kol çıkan böyle garip bir skin var. Bu da böyle uzun kollu. Bu da böyle böyle şey garip bir şey atmaya çalışıyor. Böyle siyah garip bir şey atıyor. Burada e, Chris kanlı kolu var. Bu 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 şey pardon. Bu bozuk bu arada. Bunu e, bu bozuk skin. E, bir kolu bozuk bunun. El hareketi yaparken belli oluyor. Bu da oturan bir skin. Bu arkasında normal Minecraft olan bir skin. Önünde Entity üç yüz tırpanı olan bir skin. Bu arada bir tane Bobby'nin <clears throat> mutant hali var. Bu da e, böyle arkasından e, mutant bir şey var. Pelerin yine. Küçük skin var. Ve daha biraz daha farklı bir küçük skin var. Burada Hüseyin'in kafasını, <laughs> düşmanın Hüseyin'in kafasını eline aldığım bir skin var. <clears throat> Burada oturan bir skinim var. Bu da koltuğun üzerinde oturan bir skinim var.
Bu da böyle, bu da bu arada bu pelerinler sahibi benim değil. Ali'den aldım Json'ları tamamen. Şu pelerin Json'larından bahsediyorum. Ve kol düşmüş bir Json'lar. Bir de şöyle bir iki kafalı Red Thing, aşırı garip Red Thing var. Burada Bedrock'ın üzerinde hareket poz yapan bir skin var. Burada ne, a, buz, ee, nasıl desem baltası olan bir skin var. Burada birçok kafalı skin var. Aa, kanlı kola düşmüş skin var. Mob Picker var. Mob Picker tutan. Zoglin'in üzerinde oturan bir skin var. Portalın orada poz veren var. To şey e, bunun ismi neydi? Örs, e, toprak örs tutan bir skin var. Codman'i parçalamış bir skinim var. Burada oturan e, taş tahtın üzerinde oturmuş bir skinim var. Burada toprak ordusu var. Burada garip bir biraz kalmış orada, bozukluk kalmış. Neyse yani bir şey olmaz. Burada, burada düzelttim bu arada bunları. Burada hmm, Grandmaster astım mı skin var. Bu arada düşmanım Çınar değil bu. Ama Grandmaster. Burada bayağı kafalı e, Bobby e, kafalı skinler var. Burada bir tane daha Bobby şey var. <laughs> Bolca var yani. Bu arada bu Ali'nin Jason. Şu Ali'nin yani, söyleyeyim öyle. Ali'nin olduklarını söylüyorum zaten. Bu da e, Grandmaster asası tutan skin var. Böyle testeresi olan var. Yine aynı baltalı ama benim gri skinimdeki var. Konsey kıyafetli var. Ve bir sürü arkasından bedrock kollar çıkan var. Chris kolları masaya koymuş bir skin var burada. Ben öbür formumda Anna var. Burada benim baltaymış var versiyonum var. Burada iki kafalı var. Burada garip buz makineli var. Yine arkasında var. Burada garip e, kanlı kollu bir skin var. Burada yorulmuş arkasında biraz, birazcık mutantlaşmış skin var. Bu da biraz şey böyle paraşüt var ama biraz bozuk. Ama yine idare edilebilir, bence güzel. Creeper kollu var. Creeper. Burada Hoodie'nin kılıçları geçirilmiş bir skin var. Bu arada bunu yedi yüz elli abonede vereceğim. Ve video elli like, pardon elli like yok fazla abarttım. otuz beş like olunca otuz beş like olması lazım. Ee, burada Grandmaster'ın öbür türlü bir skin var. Bu var. Yani gerçek tık tık gösteriyorum. Burada Grandmaster'ı biraz da e, yenmiş, yendiğim skin var. Burada benim bayıldığım skin var. Böyle burada böyle kılıçlı var. Ee, burada mutant var. Burada bu var oturan. Burada e, birini öldürdüm, böyle Chris gibi bir şey öldürdüğüm skin var.
Bu bu arada bu iş son benim değil. E, daha şey Drex'in olması lazım. Yani tek bir Zaza'nın olması lazım. Öyle bir şey hatırlıyorum. Burada böyle şeytan gibi olan bir skin var. Bu iş sonu hiç kimsede görmedim. Birini verdi ama hatırlamıyorum ismini. Burada böyle Bobby'ye tekme atmış. Uçan tekme atmış skin var böyle. Az mimik skin var. Chris kollu konsey kıyafetli skin var. Burada sıra dışı olanları göstereyim. Böyle kendi bloğumu tuttuğum skinim var burada. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar ufak bir aksilik oldu. Şey oldu neyse. Devam edelim. Burada kendine şey bloğumu tuttuğum skinim vardı. Burada heh, burada yine aynı var. Burada poz vermiş bir skinim var. Burada biraz bozuk olan ama güzel yine de kullanışlı bir skin var. Poz veren var. Böyle böyle ikiye ayrılmış. Böyle bu da poz veriyor galiba. Bunun arkasından TikTok pelerini var. Yani YouTuber pelerini var. Burada Ali ile benim oturmuş masayla konuştuğumuz bir skin var. Bu da Deadman beş kulaklı, kulaklı ama kırmızı. Bu da e, bla bla işte. Bu da kendi kanlı kollu kafam, kafalı skinim var. Burada Blaze var. Blaze çok kişide göremezsiniz. Burada Ali'nin kafası var. Burada da şey garip bir Borolu kafası var. Garip bir Dead Thing var. Aşırı kafalı Dead Thing'ler işte bunlar. Bir de bu var. Lazer atan gözünden. Bu var. Bu var. Ordu bir şekilde. Bu var. Bu var. Bu var. Böyle e, şey Harkos'u tutmuşum böyle portalın orada. Böyle bir tane Warden var. Bu var böyle garip ağzını açmış böyle. Chest tutanlar. Bu var. Bu var. Bu var. Hani böyle silah tutmaya çalışan ama bu tutamayan var. Resettic sword tutanlar. Bu da bu da işte. Buradan aşağısı vardı. Benim oyun çöktüğüm için bakamıyorum. Hadi beyler. Yani yaparsınız ya. Bence. yedi yüz elli abone. Bir de bu videoya otuz beş like gelmesi lazım. Bu arada skin pek mük. Öyle diyeyim. Bence mük yani. Neyse çok büyük bir like istemiyorum yani. Yeter ki ver, vermek için şu an. Bu arada isteyene skin pack yapıyorum. Duyurayım bunu da. Neyse. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi yedi yüz elli abone de vereceğim. otuz beş like olunca bu video vereceğim. Onun için e, çok kaç kez söyledim. Bir milyon kez söylemişim. İnşallah anlamışsınızdır. Neyse. Bu arada yorumlarını da bırakırım. Anlamadıysanız. Hadi görüşürüz. Bye bye.